19. ayete geçelim. Leterakubunne tabakan an tabak. Siz kıyamet ve hesap gününde halden hale gireceksiniz. Şimdi bu halden hale gireceksiniz. Burayı çok farklı şekillerde anlayanlar olmuş. Halden hale gireceksiniz. Öncelikle ne olur? Şimdi bir üstteki ayetle de alakalı. Şafak vakti, gecenin başlaması, leyl, bir önceki ayette. Gece karanlık, gecenin altında olanlar, ondan sonra dolunayın çıkması. Artık gecenin iyice tamamına erip dolunayın çıkması. Aşama aşama. Akşamüstü, akşam, dolunay, tam. Şimdi bakın hesap gününde, burada hesap günü demiş ama aslında hesap günü falan yazmıyor ayette. Halden hale gireceksiniz diyor ayette. Halden hale girmeyi birkaç farklı şekillerde anlamışlar. Birincisi, yukarıdaki ayetle bağlantılı olarak anlarsak, nasıl yeryüzünde kademe kademe bazı olaylar oluyorsa, bir çiçeğin tohumun yerden çıkması bile kademe kademe, yani güneş vuruyor, yağmur vuruyor, az tohum beliriyor, ondan sonra çiçek oluyor, meyve veriyor falan filan yani. İşte insanın da böyle halden hale girmesi insanın yaşamından ölümüne kadar olan evre anlaşılmış. Doğması, bebekliği, çocukluğu, gençliği, ergenliği, yaşlılığı ve ölümü olarak anlaşılmış. Halden hale geçmesi. Başka ne olarak anlaşılmış? Halden hale geçmek manevi olarak boyut atlamak anlamında anlaşılmış. Başka ne olarak anlaşılmış? Cehennemde azabın kat be kat giderek yavaş yavaş arttırılması olarak anlaşılmış. Ama biz burada bir önceki ayetle de anlarsak biz bunu, yani sizin de hayatınızın aşamaları, evreleri olacak. Doğacaksınız, büyüyeceksiniz, yaşlanacaksınız, sonunda öleceksiniz.
Sevinçler, hüzünler yaşarız.
Sevinçler yaşayacaksınız, hüzünler yaşayacaksınız. Bazılarınız sapacak, bazılarınız hidayete erecek. Ama en sonunda varacağınız yer yine Rabbinizin huzuru. Bu kadar. Rabbinizin huzuru. Yani sorgudan, sualden kaçış yok. 20. ayet. فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Böyleyken o kafirler hala neden inanmazlar? Böyleyken o kafirler neden hala inanmazlar? Burada da bu neden inanmazlar? Neye inanmazlar? Sure sürekli kıyamet ve mahşerle ilgiliydi. Defterin sağdan alınması, soldan alınması, hemen ilk aklımıza gelen ahirete inanmazlar olabilir. Neden inanmazlar? Ahirete inanmazlar. Ama insanın ahirete inanabilmesi için önce bir iman olması lazım insanda. Ahirete inanabilmesi için iman sahibi olması lazım. Neden hala inanmazlar? İman etmezler olabilir.
Neden hala inanmazlar? Bir sonraki ayette bunu belki zorunlu kılıyor biraz. Kur'an'a neden hala inanmazlar? Vahye neden hala inanmazlar? Elçiye neden hala inanmazlar, gönderdiğimiz elçiye? Zaten elçiyi inkar etmek otomatik olarak onun getirdiğini inkar etmek demektir. Dolayısıyla biz bunu ahirete neden inanmazlar olarak algılayabiliriz. Ama ahirete inanmadığı zaman bunu imanla birleştirmek gerekiyor dedik. İmansız insan zaten ahirete inanmaz. Böyle bir korkusu, böyle bir çekincesi yoktur. Ahirete neden inanmazlar diyebiliriz. Kur'an'a neden inanmazlar, vahye neden inanmazlar diyebiliriz. Elçiye neden inanmazlar bu insanlar? Elçiye inanmamak da Kur'an'a inanmamakla eşdeğer anlamda. Çünkü elçi tek başına bir şey getirmiyor. Rabbinden aldığı, Allah'tan aldığı ayetleri sonuçta getiriyor. Elçiyi inkar eden zaten Allah'ın vahyini de, Allah'ın ayetlerini de otomatik olarak inkar ediyor demektir. Bir de şöyle bir not almışım. Bu şöyle de yorumlanabilir. İnanmıyorlar da kendileri lehlerine bir delilleri mi var? Kendi lehlerine bir delilleri de mi var? Delillerim var. Kalem suresi 37. ve 39. ayetler. Yoksa size ait bir kitap var da ondan mı okuyorsunuz? O kitapta beğendiğiniz her şey sizindir, sizindir mi yazılı? Yoksa ne hükmederseniz doğru diye sizin lehinize olarak tarafımızdan verilmiş kıyamet gününe kadar geçerli sözler mi var? Yani Rabbimiz burada müşriklere aslında biz bunların hepsini bir arada alırsak neden ahirete inanmıyorsunuz? Neden iman etmiyorsunuz? Elçiyi neden yalanlıyorsunuz? Çünkü o günkü müşrik toplumunda bunların hepsi vardı. Ahirete inançsızlık vardı, imansızlık vardı, elçiyi reddetmek vardı, vahyi reddetmek vardı. Rabbimiz bunlara bu top bir soruyla, bir cümleyle bu soruları müşriklere yöneltiyor. 21. ayet. Ve iza kuriye aleyhimul Kur'anu la yescudun. Yescudun kelimesi secde etmek demek. Önünde olumsuzluk takısı var. La yescudun, secde etmezler. Kendilerine Kur'an okunduğu zaman secde etmezler. Bu bir secde ayetidir aynı zamanda. Secde ayetlerini biliyoruz. Okunduğu zaman secde edilmesi gereken ayetler. Şimdi secde etmek aslında bizim bunu hareket boyutuna indirgeyemeyiz. Sadece başımızı yere yapıştırıp secde etmeye indirgeyemeyiz. Çünkü secde etmenin asıl manası boyun eğmek, kabul etmek demektir. Dolayısıyla kendilerine Kur'an okunduğu zaman niçin onu kabullenmezler? Niçin secde etmezler? Neden kabullenmezler? Neden reddederler anlamı var burada.
İhsan Elçi de öyle çevirmiş yani.
Hı?
İhsan Çıktı öyle çevirdim.
Evet, yani
Yanlış.
Doğru olan o yani.
şimdi kelime manasından yola çıkarsak secde etmek, biz bugün belki sokakta sıradan insanlara secde etmek ne diye sorduğumuzda namazın rükünlerinden bir tanesi diyebilir bize ama secde etmenin kelime manası boyun eğmek, kabul etmek, tasdik etmek, onaylamak demek. Niçin?
Ki yani Adem Aleyhisselam'ı secdeyi de böyle anlamak lazım zaten.
Tabii ki.
Tabii tabii.
Tabii ki yani öyle huzura varıp da secde etmek anlamında değil.
Şeytan zaten isyan etti. Orada da çok güzel bir örnek var.
Evet. Şimdi bunu ne olarak algılayabiliriz? Birincisi Kur'an'ı kabullenmezler olarak algılayabiliriz. İkincisi Kur'an'ın dinlenmesini engellemeye çalışmak olarak algılayabiliriz. Üçüncüsü Kur'an okunurken onu sesleriyle bastırmak olarak anlayabiliriz. Neden bunları anlıyoruz böyle? Çünkü Kur'an'da bununla ilgili ayetler var. Mesela Hac suresi 72. ayette diyor ki kendilerine ayetlerimiz okunduğu zaman yüzlerindeki hoşnutluğu görürsün, sezersin. Neredeyse okuyan kişinin üzerine saldırırlar. Kur'an okunduğu zaman hoşnutsuzlukları ortaya çıkıyor hemen. Araf suresi 204. ayette de diyor ki Kur'an okunduğunda onu can kulağı ile dinleyin ve sesinizi kesin ki rahmete eriştirilesiniz. İşte inkarcılar bunu yapmıyorlar işte. İnkarcılar Kur'an okunduğunda da tam tersini yapıyorlar. O da Fussilet suresinde geçiyor 26. ayette. Bu Kur'an'ı dinlemeyin. Onu karalayıp şamata yapın ki bastırabilirsiniz. Korkuyorlar çünkü etkileneceklerinden korkuyorlar. Zaten bu ayetin nüzul sebebinde de o var yani. Etkilenmelerinden korkuyorlar. Halkın büyük kodoman, büyük başları yani kodoman kesimi diyor ki avam kesmine Kur'an okunurken onu bastırmak için, okunmasını bastırmak için gürültü yapın, el şaklatın, bağırın, çağırın ki bu Kur'an'ı işitmeyin, bunu duymayın. Vahyin ayrılmaz bir parçası onu dinlemek, ondan feyz almak. Sadece buna da kalmıyor. Anlamak, okumak, anlamak, anladığını hayatına geçirmek, hayatını geçirdikten sonra da etrafına bunu tebliğ etmek.
Günümüz Müslümanlarına da okunduğu zaman aynı tepkiyi gösterenler oluyor. Yani sadece şeyler değil, inkarcılar değil.
Tabii ki. Tabii ki. Hatta şunu da söyleyelim. Kur'an okunduğu zaman niçin kabullenmezler, niçin secde etmezler? Şimdi çok müthiş bir şey rastladım. Açıklamaya rastladım. Bir ayet var. Bakara suresi 78 zannedersem. Kendi elleriyle yazdıklarını az bir bedele bu Allah'tan geldi diyerek satarlar. Ne kötü bir ticarettir diyor onlar için. Şimdi bunu şöyle anlayabiliriz.
İsrailoğulları Tevrat'la ilgili bir şeyler yapıyor. Ondan dolayı söylüyorum.
Evet.
Doğru Bulalım olmazsa. Bakara 78 değil mi?
Zannedersem abi, tam emin değilim. İsrailoğullarıyla, evet, hahamlarla ilgili geliyor bu ayet. Onu kendi elleriyle yazdıklarını küçük bir gelir elde etmek için bu Allah'tandır diyerek satarlar diyor.
O da hahamlar olabilir.
Şimdi biz de bugün Kur'an kelamı söz konusu olduğunda Kur'an kelamını dikkate almayan, bunu bir kenara atan, onun yerine evet Tevrat'la ilgili.
Evet. Tevrat. Tevrat. Tevrat'la ilgili. Tevrat. Evet. Kitabı Tevrat'ı bilmezler.
79.
79 mu?
78.
79 diyor ama kitabı elleriyle yazdıktan sonra onu az bir değerle satmak için bu Allah katındandır diyenlerin vay haline, vay ellerinin yazdıklarına, vay kazandıklarına
79.
Evet.
diyor.
Yani bugün aynı şeyi biz İslam dünyasında görmekteyiz, değil mi? Kur'an'ın önüne ne kadar engeller konuluyor, ne kadar kitaplar. Bunu hele şunu bir oku, hele bunu bir bitir, hele bir hadisleri bitir, hele bir bilmem neyi bitir. Ondan sonra Kur'an'a ömrün yeterse geçersin. Veya işte geçenlerde daha burada söyledik. Kendilerinin önünde ilim adamı sıfatı olan, akademik bir sıfatı olan insanlar bile işte size kader hakkında 500 tane de Kur'an ayeti getirseler hemen yelkenleri suya indirmeyin, pes etmeyin. Sünnet-i seniyede bu var mı? Selefi alimlerimiz bu konuda ne demişler? Buna bakın. İşte Allah'ın kelamı olduğu zaman insanın artık hiçbir şeyi kabul etmemesi lazım. Allah'ın kelamının üzerine hiçbir kelam çıkamaz. İsterse peygamberin kelamı olsun. Allah son bir ayet de var. Diyor ki Allah ve Resulü bir konu hakkında bir hüküm verdikleri zaman mümin erkek ve mümin kadınların o konuda seçim yapma şansları yoktur. Günümüzde Resul yok artık. Peygamber yok. Elimizde bir tek sabit kalan Kur'an-ı Kerim var. Eğer Rabbimiz son noktayı ayeti kerimesiyle koyduysa artık onun üzerine sünnet-i seniyede var mı? Selefi alimlerimiz ne demişler? Bu biraz havada kalıyor. Bu iddialar havada kalıyor yani. O yüzden bu tip insanlara da İslam inancını taşıdığını iddia edip ama bu ayete muhalif olan insanlara da bence bu ayet bir uyarı getiriyor. Şeyde de vardı zaten. Şeyde diyordu ya, sen ne kötü bir dostmuşsun. Keşke seninle benim aramda doğu ile batı kadar arasında bir fark olsaydı. İşte onlar da sonuçta müminlerden bahsediyor. Yani o hala doğru yolda olduğunu zanneder diyor. Doğru yolda olduğunu zanneder. Ama hem kendisi sapar hem de kendisine uyanları saptırır. Dolayısıyla hani biz her ayeti bir kere kendi üzerimize almalıyız. Hani Yahudilere inmiş, bu Hristiyanlara inmiş, bu müşriklerden bahsediyor. O zaman Kur'an'dan bir şey kalmaz yani bize bir şey kalmaz.
Yine aklını kullanmayanlara Allah pisliği üzerine yaptırır.
Oo,
Aynen Yunus suresi değil mi?
22. ayet. Belillezine keferu yukezzibun. Yukezzibun yalanlamak demek, inkar etmek demek. Aksine bu kafirler gerçeği yalanlarlar. Bu kafirlerin yalanladıkları neler? Bu üstteki ayetiyle bağlantılı olarak alırsak Kur'an'ı yalanlarlar, ahireti yalanlarlar, iman etmeyi yalanlarlar, elçiyi yalanlarlar. En'am suresi 33. ayette mesela Rabbimiz diyor ki onların söylediklerinin seni üzdüğünü elbette biliyoruz. Onlar aslında seni değil fakat o zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Peygambere bir teselli var burada. Sen üzülme. Aslında onların inkar ettikleri sensin. Neden sen değilsin? Allah'ın vahyi. Neden peki? 40 yaşına kadar kendisine el emin sıfatı takılan bir insan ne oldu da değişti de birden yalancı pozisyona düştü? Aslında yalanladıkları sen değilsin. Hatta Hazreti Peygamber kendisine nebilik, resullük geldikten sonra bile ona mal mülk emanet edenler var yani. Kendi getirdiği mesajı yalanlıyorlar fakat onun güvenilirliğinden de bir şey kaybetmediğini biliyorlar yani.
O ayrı, o ayrı
Tabii yani Allah beni yarattı tamam.
yani.
Yerleri gökleri idare etsin tamam ama benim sosyal hayatıma karışmasın. Benim ticaretime karışmasın. Efendime söyleyeyim ticaretime karışırsa ben tabii evet aksine onlar gerçeği inkar etmektedirler, yalanlamaktadırlar dedik 22.
İçki alma karışmasın, faize karışmasın.
ayette. 23. ayetimiz Vallahu alemu bima yu'un.
Burada da yemin var yine.
Evet. Vallahi.
Evet. Kendi adına yemin ediyor.
Evet. Oysa Allah onların ne tür gizli hesaplar yaptıklarını çok iyi biliyor. Burada şimdi insan şöyle bir varlıktır. Uzak Allah inancı olduğu için insanda gözüyle görmediği bir şeye iman etmekte zorlanır insan. Ahiret de bizim için gayiptir. Allah bizim için gayiptir. Dolayısıyla yakin imana ulaşabilmesi için bir insanın tam tatminkar olması lazım. Şimdi insanda şöyle bir şey de vardır. Açıktan yaptıklarımı bilebilir, görebilir ama gönlümden geçenleri bilemez. Nereden bilecek ki? Hayır, sana şah damarından daha yakın olan Allah, seni yaratan Allah, bana dua edin, duanıza icabet edeyim diyen Allah bizim gönlümüzden de geçenleri, kalbimizden geçenleri, beynimizden geçenleri bilir. Kafirler istedikleri kadar fiili olarak yaptıkları hareketlerin görülebileceğini fakat kalplerinden geçenin bilinemeyeceğini düşünseler bile Rabbimiz gönlümüzden geçen iyi niyetleri de kötü niyetleri de hepsini bilir. Gönlünde ne türlü küfür saklıyorsun, ne türlü haset saklıyorsun, ne türlü kötü duygular saklıyorsun. Bunların hepsi Allah'a aşikardır.
24. ayet. Febeşşirhum bi azabin elim. Onlara müthiş elemli azabı müjdele. Müjdelemek aslında sevinçli olaylar için yapılan bir şeydir. Müjdelemek. Korkutmak da azapla ilgili bir fiildir. Hazreti Peygamber'in hadisinde kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, korkutmayın diyor Hazreti Peygamber. Müjdelemek genelde iyi ameller üzerine verilen iyi bir haberdir. Fakat Rabbimiz burada müminler, kafirlerle alay ediyor. Burada bir alay söz konusu. Onlara müthiş elemli azapla korkut demiyor. Müjdele diyor. Müjdele. Yani bu dünyada yapın, edin, hiç fark etmez. İstediğiniz kadar küfredin, kalbinizden haset geçirin, kin besleyin, fiili olarak zulmedin inananlara ama varacağınız yer burasıdır ve size elemli bir azabı müjdeliyoruz. Orada nasıl müminlerle dalga geçtiyseniz siz, onları nasıl alaya aldıysanız, onları nasıl ezdiyseniz aynı şekilde biz de sizinle burada alay edeceğiz diyor Rabbimiz bu ayette. Burada ayet almış mıyım başka? Yok, almamışım. Son ayetimiz. İllellezine amenu ve amilus salihati lehum ecrun gayrı memnun. Tin suresinde miydi? Tin suresindeydi değil mi? Ecrun gayrı memnun.
Evet.
Evet, Tin suresindeydi. Ve amilu ve amilus salihati herhalde Kur'an'da en çok karşımıza çıkan birlikte bu sıfat tamlamasıdır. İman edenler ve imanlarına yaraşır işler yapanlar.
İddialarını ispat etmesi.
İddialarını ispat edenler. Bu iki olgu birbirinden kesinlikle ayrılmaz. İman ve salih amel. Biri yok, bunlar bir vücudun bir bedenin iki bacağıdır. Biri yoksa diğeri topal kalır. Sadece iman etmek ya salih amel olmadan bir anlam ifade etmez. İmansız yapılan salih ameller de bir anlam ifade etmez. Bu iki olgu birbirinden ayrılmaz. Bunlar işte güneşle ısı gibi, efendime söyleyeyim ateşle sıcaklık gibi, ışıkla parlaklık gibi birbirinden ayrılmayan iki tane olgudur. İman bir iddiadır. İddia ispat ister. İddiayı ispatlamak da salih amellerle olur. Salih amelsiz bir iman ancak kuru bir iddiadan ibarettir. Dolayısıyla bu aynı şeye benzer. Ağzıyla, ben öğretmen olduğum için bu örneği veriyorum.
Ağzıyla çok çalıştım hocam deyip sınavda boş kağıt veren bir çocuğun durumuna benzer yani bu. Hani çok çok çalışmıştın, nerede? Yok hocam. İşte iman var, salih amel yok. Dolayısıyla Rabbimiz burada şeyde de var. Asr suresinde de var. Amenu ve amilus salihati. Yani biz şunu anlıyoruz. Salih amel olmadan iman olmuyor. İman olmadan salih amel olmuyor. Rabbimiz burada bize kurtuluşun anahtarını veriyor. Sadece imanlı. Şimdi buraya kadar imansızlardan söz etti. Tamam, iman birinci sırada. İman olmazsa hiçbir şey olmaz. Ama imanı salih amellerle desteklemezsen o zaman da sadece elinde kuru bir iddiayla Allah'ın huzuruna varırsın.
Temel olmaz.
Kulum ne yaptın, ne getirdin bana? Rabbim ben elhamdülillah Müslümanım dedim. Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu? Yok Rabbim.
Tabii.
Öyle isteyenler var ama iman olmadı mı da
İşte dedik ya. Tabii,
Bitti.
hepsi boş.
İkisi birbirinden ayrılmıyor.
tabii, tabii.
Tabii.
İman olmadıktan sonra salih amelin hiçbir faydası yok. İman olup da salih amel olmazsa o da onun da bir faydası yok.
Tabii. İkisi birlikte.
İkisi birlikte olacak muhakkak. Şeyde Mehmet Okuyan'ın Cuma hutbesinde söylediği vardı. Münafıkın suresi 11 ayettir diyor. 8 ayeti münafıklarla ilgilidir. 3 ayeti infakla ilgilidir. Yani aradaki bağlantıyı kurmak lazım.
Eyvallah, müthiş yani.
İnfakla münafığın arasında ne gibi bir ilişki var? Nefak, nifak, infak bunların hepsi aynı kökten geliyor. Mustafa Hoca'nın sözüne de atıf yapıyor. Münafıklığın panzehiri ilacı infaktır. Eğer münafıklıktan kurtulmak istiyorsan infak edeceksin. İnfak da salih amellerden bir tanesi işte. Bir de salih ameli daha çok şey olarak alıyorlar. Islah edici davranışlar olarak, toplumu ıslah edici davranışlar olarak alıyorlar. Kendi yaptıklarımız bizim pasif iyi olarak kalıyoruz biz. Hazreti Peygamber de zaten kendisine vahiy gelmeden önce kötü bir insan değildi. El-Emin lakabı takılmış bir insandı yani. Herkes ondan emindi, güven veriyordu insanlara. Ama ne zaman ki kendisine risalet geldi, bu sefer pasiften aktif iyiye dönüş oldu. Şurada devamında, ayetin devamında onlar için bitmez tükenmez mükafatlar vardır diyor. Bitmez tükenmez mükafatlar başa kakılmaz, onlara verilen mükafatlar başa kakılmaz diye de çevrilenler var. Neden başa kakılmaz? Kendilerine iman edenlere verilen mükafatlar. Birincisi şunu bilmemiz lazım. Bu bir ahlak, Müslüman ahlakıdır. İman eden kişinin ahlakıdır bu. İman edip de cennete giren kişi hiçbir zaman kendi amellerinin yaptıkları, kendi amelleri sayesinde cennete girmemiştir.
Evet.
Cennete girmesi Allah'ın lütfu sayesindedir.
Eyvallah.
Yani Bakara suresi geçen dedik ya 270. ayette kalbinizden geçenlerden bile sorguya çekileceksiniz. İşte kalbinden sorguya çekilecekse insan o zaman cehenneme girmeyecek kimse kalmaz zaten. Herkes Mutlaka cehennemin bir tadına bakar ama Rabbimizin lütfu da bize salih amellerimizin ve imanımızın karşılığı olarak cennet bir lütuftur. İşte başa kalkmaması da işte aslında siz buraya kendi amelleriniz sayesinde girmediniz de benim size olan bir lütfum sayesinde girildiniz şeklinde bir söz işitmeyecek orada müminler. Hem büyük ödüller var hem de daha da fazlası var. Geçen hafta bunları söylemiştik. Evet, benim İnşikak Suresi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Çünkü
Evet.
değerli.